Herkese merhabalar. Evet, Üçüncü Göz Tarot yine burada. Bugün arkadaşlar e, kartlarımıza soracağız. Kollektifin neye ihtiyacı var diye konumuzu kartlarımız belirleyecek. Şöyle şuradan. Bu arada bu kartlarımı çok seviyorsunuz. Kedili kartlar diye galiba. Burada çok büyük bir e, kedi sever kısmı olduğunu biliyorum. Evet, bakalım kollektifin hayrına diyerek üç tane kart alacağım arkadaşlar. Evet, bir tane daha almam gerekiyor şu kısma. Hmm. Hiç hareket yok. Ortaya çıkacak mısın? Çıkmayacak mısın? Burada sanki iletişimi e, kopuk olan e, enerjilere dair bir açılım yapmamız gerekiyor. Evet, o zaman şu kartla aslında yani yoluma devam etmeli miyim? E, ne şekilde olmalı gibi bir enerji var. Tabii bir de açıkçası buradaki yani para yedilisi bana biraz şey de şey de getirdi. Hmm, yani değerlendirme. Geri dönüşümü olur mu? Bir hesaplıyorsunuz gibi geldi. Yani hani bu burası bitti mi? Araftaymışsınız gibi açıkçası geldi. O yüzden hadi bakalım diyorum. Peki. Adım atar mısın diye bakacağız. Yani nereye doğru gideceğiz diye bakacağız. İlk önce bir güncel enerjisini almak istiyorum aklınızdaki kişinin. Şöyle hemen biraz daha yaklaştırabiliriz. Bir aşağı indirelim. Siz de daha net görün. Evet, ilk önce bir güncel enerjisini alalım. Şimdi arkadaşlar kılıç ikilisi ve kılıç yedilisiyle başladık. Bu arada e, tarot eğitim sınıfımızda hala kontenjanımızda yer var. Sınıfa gelmek isteyenler Instagram'dan ya da sıfır beş yüz kırk üç yüz yedi yirmi bir doksan yedi'den yazabilirler.
Evet, şimdi güncel enerjisinde kısmına şuradan da takviye alalım. Yani bir bitişi, bir ayrılışı, bir e, tamamen üzerinden atlamaya çalıştığı bir noktayı yaşıyor. Bu muhtemelen sizinle alakalı bir kısım. Ve güncel enerjisinde e, yani çok üzgünüm ama bu yani bugün yani yediğim hırmalar beni tırmalar gibi bir şey söyledi de o yüzden bir böyle bir kaldım. Şuradaki kılıç yedilisi ve ölüm kartı yapmış olduğum, söylemiş olduğum yalanların, o kararsızlıklardan dolayı, söylemiş olduğum yalanlardan dolayı hani arkamı dönüp gitmek zorunda kaldım. Arkamı dönüp gitmeseydim eğer bir şekilde dengede kalamayacaktık. O diğer, o dünyada benimle ilgili karar vermeli. Ben sabit bir şekilde şu anda duruyorum. Çok işim varmış gibi ya da bazı şartlar değişmiş gibi davrandım ve hiç hareket etmiyorum. Ee, ama asıl bakın şu kısım var ya, yani şurası neden böyle çektim acaba diye kendi kendimle bir durdum, bir düşündüm o dakikada. O salisilik bir düşünce tabii ki bizde. Yani şu kısmı şöyle ayırdı. Gördüğünüz üzere vermiş olduğum kararlardan dolayı, yani kararlarda söylediğim yalanlardan dolayı, yapmış olduklarımdan dolayı arkamı dönüp gitmek zorunda kaldım. Bu aramızdaki ince ip hala duruyor, biliyorum ama sessiz bir ölü gibi hareket ediyorum. Ancak bu şekilde dengeleyebildim. Belki de yalanlarım ortaya çıkacak diye korktu. Ama e, asıl gitmesinin sebebi, sessiz kalmasının sebebi bu yüzdenmiş. Yani söylediği yalanlar varmış. Bunlarla ilgili bir denge kuramayacağım için gitmek zorunda kaldım. Bir yandan da diyor ki yani senin dünyanda sana daha fazla daha fazla zarar vermek istemedim. Senin karşında e, cesurca konuşuyorum ama ben aslında bu hareketlerde olabilecek bir insan değilim. Yani benim çapım ne, etim ne, budum ne şeklinde bir açılım gösterdi. Ve sabit bir şekilde şu anda adım atmadan duruyorum. Evet, kendime ait sorumluluklarım da var hayatta. Fakat aslında bunları biraz e, farklı şekilde lanse ediyorum. Değişik gösteriyorum. Ve bu, bunu böyle göstermemin de bir sebebi var. E, çünkü hareketsizliğimi nasıl anlatabilirim? Nasıl göster, yani nasıl kendimi de kandırabilirim? İşte bu şekilde kandırırım. Şu iki kartın üstüne kart alacağım sadece.
Evet, zamanı bıraktım. Yani bazı şeyler için doğru bir zaman bekliyor gibi değil ama akışına bırakmış gibi. Evet, mukadderat, mukadder kartı geldi. Yani bu benim sanki kaderimde var. Yani yazgıdan kaçamıyorum. Bu yalanları, bu aldatmaları, bu ihanet eden e, kısmı hani yapmak zorundaydım. Bu yalanları söylemek zorundaydım der gibi. Başka türlü hani ikimizin arasındaki bu dengeyi kuramazdım. Peki. Şimdi arkadaşlar açılım böyle giderse ben şimdi sorarım açıkçası. Ne yalanı söylüyorsun? Yani içinde bu yalanlar nelerdir? İlişki boyunca söylemiş olduğun yalanlar nelerdir? Geçmişin enerjisiyle alalım. Söylemiş olduğun yalanlar nelerdir? Bakın şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Böyle yapacağız. <sighs> Çok küçük oldum. Ben böyle tatlı tatlı masama oturuyorum. Diyorum ki bugün diyorum benim canlarıma güzel haberler söyleyebilir miyim? Acaba neler oluyor? Güzel enerjiler var mı? Diye. Hatta bir gün de ara veriyorum. Evet, söylemiş olduğun yalanları almak istiyorum. Kendinle ilgili, hayatında olan insanlarla ilgili de, etraftaki enerjilerle ilgili de neler söylemişsindir onu da burada alacağım. Yani bir çember içine almış gibi geldi bana, o yüzden. Gördüğünüz gibi beni sıkıntı bastı, üstümü başımı falan hırkamı hırkamı çıkarttım. Birazdan da üşüme tutar. Klasik Marseille. Bu etrafındaki insanlarla ilgili, bu da kendiyle ilgili. Yani bir öyle bir almak istedim. İki ayrı desteden almak istedim.
Evet. Ee, bu ara bizim burası çok arkadaşlar. Daha önce de söyledim. Etrafta tadilat var, taşınma var vesaire. Ee, o yüzden arada bir takım sesler duyuyor olabilirsiniz. Ee, ben üst katta olduğum için de aşağının sesi çok e, net geliyor ama beni etkilemiyor. Umarım sizi de etkilemiyordur. Çünkü ben e, açıkçası buraya oturup da bu enerjinin arasına katıldığımda duymuyorum. Ama yine de siz rahatsız olursanız kusura bakmayın lütfen. İnanın yapabileceğim bir şey yok. Daha da geçe kalamıyorum. E, çünkü çekimin yüklenmesi, yeniden e, ort yani e, onlar bir zaman alıyor, yaklaşık bir saat kadar. Geçe kalmak istemiyorum. Bakın şimdi ilk önce etrafındaki insanlarla ilgili ne yalan söyledin diye sordum. Ve e, aslında diyor ki benim etrafımda koca bir kazan var. Ben bu insanlara hep bir şeyler ispat etmeye çalışıyorum. Ben bu insanları ispat ederken de e, bazı şeyleri evet yalan söylüyorum. E, bir yandan da yani attığım adımlar, onu yaptım, bunu yaptım, bak ona bunu söyledim, o da bunu söyledi gibi konularda bir yalan silsilesi. Evindeki ailevi problemlerle ilgili, e, işte aynı çatıda olduğu insanlarla ilgili aslında bir takım tartışmaları varmış gibi davranmış olabilir. Bakın sorumluluklarıyla ilgili yine yalan söylediğini tekrar etti. E, ve dostlar, arkadaşlar kısmındaysa ona hani e, bana bu iyi geliyor veya işte ondan bir yar, ona yardım ettim, ona destek oldum, e, onunla paylaştım dediği insanlarla ilgili de bir takım yalanları var. E, ayrıca diyor ki bakın sıfır numara aslında bilinçsizce yalan söylüyor diyor. Yani bu diyor içinden de pıt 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 geçmişten beri bu şekilde yalan söylemeye devam ediyor. Yani burası aslında ona bir bedel ödetilmesin. E, aman kimse ona hani e, ondan bir şey istemesin dercesine bir yalanın ortasında e, tutuyor. Ve bakın kalbinde e, hani sana adadım kalbimi, e, hayatımda daima kalıcı olmanı istiyorum dediğinde de e, yalan söylüyor. Ve hatta bunu arkadaşları ya da işte şöyle söyleyebilirim, onu yani onunla ilgili işte ondan vazgeçemem dediği aslında hiç öyle bir insan yok. Herkesten vazgeçebilir bir halde. Ee, bir yandan da masumum ben, ona işte sözler vermiştim gibi bir şey duyduysanız burası da yalan. Evlenmek istiyorum. Ee, bakın evlenmek istiyorum, işte şunu yapmak istiyorum, aileme şöyle söyledim. Ee, işte hani bana bir seçim kapısı açtılar. O, o kapıda işte hayatın değişir dediler. Bunlar da yalan. Bakın Kupa onlusu ve şeytanın yan yana olması ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Sadece sizi değil, ailesini de kandırıyor. Onlara karşı da belki de psikolojik olarak baskı yapıyor. Onları da sömürüyor olabilir. Çünkü diyor ki bakın kupası tüm onu sevenleri, tüm kalpleri gerçekten e, iyileşeceğim, ben artık bunları yapmayacağım diyerek kandırıyor. Yüreğini ortaya koyduğu her ne varsa e, aslında yapamıyorum izlenimi vererek yalan söylüyor etrafındakilere. Bunlar belki sizin etrafındaki insanlarla ilgili ondan duyduğunuz şeyler olabilir arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var burada. Şimdi bu kartlar gerçekten hani yan yana geldiğinde şuraya bir tane daha almak istiyorum. Onu almamışım. Aldım. Evet. E, yan yana mesela param çok az gibi bir şey söylediyse aslında e, vermek istemediğinden gayet de parasının e, parası var gibi çıktı. Yani olan zamanda yokmuş gibi bir şey söyledi. Öyle söyleyeyim. Şimdi e, asa sekizlisi kendince burada dur, durduğu yerde bize bir şey söyler. Yani onu e, şöyle ifade edeceğim. Bir toparlamak istiyorum izninizle. Yani bir, çok süratli bir şekilde e, kazancının değişeceğini, işte mesela diyelim ki ne olsun, e, şu zamanda zam gelecek benim maaşıma, yalan. Şu zamanda terfi alacağım, yalan. E, maddi olarak işte şu zamanda bir bolluğa kavuşacağım, beni bekle gibi bir şey, yalan. E, şuraya gittim, buraya gideceğim, buraya gidelim, yalan. Ee, her şey bizim için çok kolay olacak, makul olacak. Ee, devamlı işte tutkunuzu e, sizi cesaretlendirecek noktalarda, arzularınızı tetikleyecek kısımlarda söylediği yalanlar olarak çıkıyor burası. Etrafındaki insanlara da, onu seven insanlara da aynı şekilde yalanlar söylediği çıkıyor. Mesela ben gerçekten çok seviyorum dediği şey de yalan. Yani size mesela gerçekten onu çok sevdim veya onu çok beğendim, geçmişten birisini anlattıysa burası da yalan. Çok kızdım. Peki size dair, size özel söylediği yalanlarda bakın yine bir sıfır numara aynı şekilde burada da vardı. Bu sefer sıfırla başladı. Gitmek zorundayım, yapamıyorum. Ee, bu ayrılık acısına katlanamıyorum. Hareketsiz kalmak zorundayım. Yine şeytan kartı arkadaşlar.
E, buraların zaten şimdi bakın zaten hepsi yalan dedi. Yani burada zaten niyeti kötü. Maddi kaynaklarım yok. Maddi kaynaklarıyla ilgili yalan söylemiş. Arkadaşlarıyla, dostlarıyla alakalı yalan söylemiş. İşte e, şu an gelemiyorum. E, işte gelemem, gelememesinin sebepleriyle ilgili yalan söylemiş. Kalpten kalbe olan sohbetleri yalanmış. Yani size birçok konuda yalan söylemiş. Bakın burada da yalan kartı yine geliyor. Aslında gitmek zorunda falan değildi diyor. E, tükeniyorum, maddi olarak yetiştiremiyorum, burası da yalan. Evlenmek istiyorum seninle, burası da yalan. E, bir şekilde diyor ki burada başka bir gizli, e, gizli birisiyle, özellikle çalıştığı yerdeki bir insanla bir ilişkisi de varlığı var diyor. Ve o yüzden de yalan söyledi diyor. Sana işte şu an uzak duruyorum senden, e, çok hastayım ya da işte işler çok yoğun, gelemiyorum, gidemiyorum, sana kavuşmak istiyorum. Burası da yalan. Evet, e, yani sana dair en büyük, aslında çok acı çekiyorum, hiç ayrılmak istemiyorum, sen daha iyilerine layıksın kısmı sanırım burası. Burası da yalan. Yani sadece ayrılık olsun diye gittim var. Peki, şimdi burada bu kişi sizinle alakalı gerçekten sizi arafta bırakacak hareketler yapmış mı? Yapmış. Çünkü konuşurken gözleriyle, hareketleriyle, o sıcacık e, tavırlarıyla etkileyici ve şimdi burada üst üste iki şeytanı her iki destede de yakalıyorsak arkadaşlar, sizin ona bağımlılık kazanmanız için, ondan vazgeçmemeniz için, arafta kalmanız için kendince, yani bence daha önceden de bu tuzakta başkaları da yanmış olabilir ama sizin e, enerjiniz bana nasıl geliyor biliyor musunuz? Pamuk. Yani siz pamuk prensessiniz ve o pamuk prensesi e, elmasını veren cadı. <laughs> Yani daha ne diyeyim. Evet, bir ezan okunuyor, bir mola verelim. Sohbet edelim bu arada. Eee... Son zamanlarda aslında yani son beş altı yıldır arkadaşlar farkında mısınız bilmiyorum. Yani burada aramızda gençler de vardır. Benim kırklı yaşlardayım ben. Yaşıtlarım da vardır. Çok daha büyüklerimiz de vardır. Saygıyla yani saygılar diliyorum yani buradan. Ama son zamanlarda bir şey oldu arkadaşlar. Yani son on yılın, özellikle de son altı yılın yani böyle bir içimiz dışımıza çıktı. Bir böyle ayarlarımız kaçtı.
Yani erkekler erkek yani erkekler veya işte dişiller gibi bakmayalım da olaya. Daha çok böyle insani olarak e, bazı yanlışları doğru kılmak istiyoruz. Aman ne var canım, herkes yapıyor diyoruz mesela. Buralar çok fazla olmaya başladı. Ve e, bunlardan kaçınmak isterken daha fazla, daha fazla bulu, bu, bu, buluş, yani bulaşmak gibi, bulaşıcı bir hastalık gibi e, peşimizden sürüklenen bir enerji olayı başladı. E, sanki karmalar çok daha çabuk ödenmeye başladı. Yani karmalar ödenmesi değil de yani birisine bir şey, bir haksızlık ettiğimizde hemen böyle bir cevabı pat diye yapıştıran bir sistem sanki başladı. Yani ben böyle hissediyorum ve algılıyorum ve bir sürü e, danışmanlık verdiğim e, kişilerde de açıkçası bunları çok e, deneyimliyorum. Evet, ezanımız bitti. Şimdi e, burada ben size aslında bu kartın anlamını, e, yani şu on üçüncü kartımız olan şeytan kartı, bakın alyans var üstünde. Yani seni kandırdı diyor. Yani sana adanmak istiyorum, seninle birlikte olmak istiyorum, seni hiç terk etmeyeceğim. Bu sözleri verdiğinde yalan söylüyordu diyor. Ve e, bu güç, yani bu içindeki bu gücü kötü niyetinden alıyor diyor kartlarımız. Yani bu kadar kötü niyetli olmasının da belki kendince sebepleri var mıdır? Vardır tabii ki. Ama e, pardon, on beşinci kartımız olan, on üç dedim demin değil mi? on beşinci kartımız olan, yani şeytan kartı bize aslında bu kişinin kendi içinde bağımlılıkları var diyor. Belki başka başka türlü türlü bağımlılık dediğimiz zaman aklınıza ne geliyorsa. Yani burada bir esaret altına alma isteği var onun. Ve bu yalanları da belki de o yüzden söyledi. Yani bir baştan çıkartmak, bir gölgede kalmak, bir ortaya çıkmak, biraz böyle şüphelendirmek, korkutmak, yalanlarla e, yani umutsuzluğa sürüklemek, sizi bir kapana kıstırmak istemiş. Yani kısacası kendisi bir günah keçisi arkadaşlar. Ve e, açıkçası bazı durumlarla da başa çıkamadığı için aslında arkasını dönüp gitmiş. Sanki böyle kendi seçimiymiş gibi.
Sağlıklı bir, sağlıklı olmayan bence bir kişi bu ve e, yani bu olasılıkta bir insanla ilgili açıkçası daha sonrasında sizi taciz bile edebilir diyebilirim yani. Olumlu ve sağlıklı bir düşünce tarzı yok çünkü zorlayıcı ve takıntılı bir e, tuzak gibi. Yani bir tuzak kuruyormuş gibi algıladım biraz da. <clears throat> Peki e, ben yani açılıma başlarken arkadaşlar bunun bu şekilde hani çıkabileceğini tabii ki bilmiyoruz. Enerji nereden gelir, ne şekilde yoğrulur, bugün ne söylememiz gerekiyor diye baktığımızda bizim karşımıza çıkan bu oldu. Peki ben şimdi buraya e, yani sizin adınıza oturup da gerçekten sevdin mi sevmedin mi falan diye bakmayacağım arkadaşlar. Yani hayatınızda böyle bir insan geldiyse ve geçtiyse ve nedenini anlamadıysanız hiç de anlamaya çalışmayın. Lütfen. Yani hiç de arkasını dolanmayın, merak falan etmeyin. Bırakın gitsin. Enerjideki, aranızdaki bağı kopartın gitsin. Yani evet size haksızlık etmiş, evet size yalanlar söylemiş, kandırmış. Ama sizin bu kişiyle ilgili enerjinizi bitirmeniz gerekiyor. Yani bu burası olmadı. Bu kağıdı yırtın. Ben bu açılımda daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Ee, hadi gelin kitabımızdan bir sayfa açalım. Ve o sayfayı okuyalım. Bugün de böyle olsun. Ee, lütfen beni de affedin. Çünkü daha fazlası daha kötü bir enerjinin ortaya çıkması demek. Şimdi ne gerek var daha fazlasını burada irdelemeye? Gerçekten gerek yok arkadaşlar. Evet, hadi gelin biz kitap okuyalım. Evet, bakalım bugün size ne geldi? Kadın sevdiği erkeğin sevgisini ne kadar hissederse o kadar güzelleşir. Şu sayfada yazıyor. Şimdi burada okurken yanlışlarım olursa kusura bakmayın. Eğer bir kadın onu bir pardon <laughs> hemen yanlış yaptım yalnız. Eğer bir kadın onu kırsan bile affediyorsa çok seviyordur seni. Hem de başkaları gibi yalandan değil, sahiden, içten, derinden hissederek. O kadın var ya, o kadın asla zarar vermez sana. Yıkılmaz, güler hep. Üzülse bile içine atar acısını, belli etmez. Dimdik kalmak ister o kadın. Çünkü bilir, başkalarının mutsuzluklarından mutlu olanlar var. Çözmüştür hayatı, öğrenmiştir. O kadın var ya, o kadın seni başkalarından daha çok düşünür. Ne olursan, ne olursan ol, Kalır yanında. Çünkü gidecek yeri yoktur senden başka. Bırakma o kadını, bil değerini. Yıllarca arasan da onda bulduğun güveni bulamayacaksın başkasında. Bunları nereden mi biliyorum? Tabii ki annemden. Böyle bir sayfa geldi. Böyle bir açılımın üstüne arkadaşlar. Evet, sizin değerinizi bilmeyen insanların yanında durmayın arkadaşlar. Gerçekten değiştiremeyeceği, yani kimse değişmez. Evet, bugün de böyle diyerek üçüncü göz kalpten, üçüncü göz tarottan, üçüncü gözünüzden size böyle bir açılım geldi. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.